Büyüme Odaklı Dijital Medya Stratejileri Eğitim serisine hoş geldiniz. Yasin Kaplan ben. E, iki bin sekiz yılından beri uzun yıllardır dijital pazarlama, medya, dijital dünya ile ilgili iletişim ve reklam stratejileri anlamında hizmet sunduğumuz hem reklam ajansımız hem eğitim kurumumuz var. Bu anlamda ajans olarak birçok sektörde, birçok markaya, bu markalarımızın e, hizmet sektöründe veya ürün bazında olsun, Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında genişlemesi, büyümesi için ürün ve hizmet kalitesi baz-, bazında ürün ve hizmetlerini devam ettirip o pazarlarda nasıl daha yayılabilirler, daha çok müşteriye, daha çok kullanıcı, tüketiciye nasıl ulaşabilirler? Bu süreci liderlik ettiğim bir süreçten bahsediyoruz. Ajans tarafı işin mutfağı. Tamamen Move Dijital Reklam Ajansı olarak işin mutfağında bu hizmetleri doğrudan sunuyoruz. İşin bir de sahne boyutu var. O da Dijital Pazarlama Okulu. Dijital Pazarlama Okulu'nun da kurucusuyum ve dijital pazarlama odaklı birçok kuruma büyüme stratejileri, ölçümleme, Google reklamcılığı, Meta reklamcılığı, TikTok reklamcılığı gibi birçok alanda do- doğrudan uygulamalı eğitimleri planladığımız süreçler oldu ve bu anlamda bu süreci devam ediyoruz ve tabii sürekli yenilenen, sürekli gelişen bir alan bu dijital pazarlama. Eğitim de bizi hem ekip olarak hem de bireysel olarak kendimi de daha dinamik tutuyor ve sürekli yeni gelişmeleri takip ediyor olduğumuz ve markalarımızla bunları büyüttüğümüz bir süreç var. Bu eğitimlerde de, bu videolarda da bu yeni gelişmelerin detaylarını konuşuyor olacağız. Aynı zamanda Yapay Zeka ve Dijital Pazarlama Aşkı isminde bir kitabım var. Yapay zekanın dijital pazarlamayla olan kesişimini, nerelerde kullanıldığını, teknik olarak arka tarafta nasıl bir algoritmanın çalıştığını ve aynı zamanda içerik üretmenize yarayacak veya dijital pazarlamada sizi bir adım öne taşıyabilecek yapay zeka araçlarını detaylıca incelediğim Yapay Zeka ve Dijital Pazarlama Aşkı adında bir kitabım da var. E, bireysel olarak birçok startup ve girişimcilik geliştirme merkezinde mentörlük yapıyoruz. Özellikle yeni başlayan ve startup noktasında iş hacmini büyütmek ve genişletmek isteyen markalara dijital yol haritası belirliyoruz. Dolayısıyla hepiniz için birçok girişimin bir parçası olarak dijital tarafta, dijital dünyada büyümenize etki edebiliyorsam bireysel olarak çok mutlu olduğum bir dünya var. Bu eğitimde aslında önce tarihsel gelişimden bahsedeceğiz. Part part ilerleyecek eğitimler. E, tarihsel gelişiminden bahsettikten sonra yeni trendleri konuşacağız dijital pazarlamada ve dijital dünyada. Sadece dijital pazarlama olarak değil, dijital dünya kapsamında neler oluyor, internet dünyasında neler oluyor? Bunlara e, aktif bir şekilde öğrenelim ki yeni ve markamızı veya kendi kişisel gelişimimiz anlamında üzerine koyarak ilerleyebilelim. Bir diğer başlığımız yeni nesil reklamcılık konuşacağız. Reklamcılıkta tabii ki Google reklamcılığı, Meta reklamcılığı bunlar e, standart olarak bildiğimiz ve yönettiğimiz konular. Bunların da detaylarına değineceğiz eğitimlerde ama yeni nesil, yeni teknolojiler neler, bunlara da konuşacağımız bir süreç olacak. Aynı zamanda rekabet en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü pazarlama büyümeye devam ediyor. E, ve pazarlama büyüdükçe de rekabet anlamında bir takım e, avantajlar sağlamanız gerekiyor kendinize ve rakiplerinizden önde olmanız lazım.
Bunun için de neler yapabiliriz? Kullanabileceğimiz araçlar nelerdir? Nasıl bir e, kurguyla bu rekabet analizini yapıp rakiplerimin bir adım önüne geçebilirim? Bunları konuşacağız. Ve son oturumda da ölçümleme, ki ölçmezseniz bilemezsiniz diyoruz. Ölçümleme yapabiliyor olmak çok önemli. E, yaptığınız bütün stratejiler, bütün dijital dünyadaki yaptığınız hamleler, e, kaç kişi göründü, kaç kişi bu hamlelere e, dokundunuz ve bunlar web sitenize geldi, nasıl bir davranışta bulundu, detaylı bir şekilde analiz edip ölçümleyebileceğiniz e, araçlar ve bunların faydalarından, e, avantajlarından bahsediyor olacağız. Hemen başlayabiliriz.